Down to the floor.
No arrest, but my mind
Neden bonzai içiyorsunuz?
Ne bonzai'si ya?
O zaman niye itfaiye aradın?
Amına kodumun ejderhası avı yakıcı da ondan, o yüzden aradım. Abi camı sileyim abi. Abi camı sileyim.
Lan oğlum git.
Abi camı sileyim.
Lan oğlum git lan. Lan oğlum. Lan oğlum git. Lan oğlum git lan. Lan oğlum git.
Kardeşim kızdan ayrılmışsın.
Boş ver kardeş ya.
Bana borcun vardı.
Ne biliyor musun ya? Beni bırakıp gitti, tek başıma koydu beni. Otobüse para vermeden işe mi gitsem? Yalın ayak mı gitsem, ayakkabı almasam mı ki?
Bana mı dedin?
Yok ya, öyle peynir zaten eksik de onları hesaplıyorum. Lan kardeş burada kar yağdı mı ova yumuşağı diyen birisi sormuş, biliyor musun bunu?
Bilmiyorum.
Onun bulsam amına değil.
Makinenin anasını sikmişsiniz ya.
Mehmet kalk tatlıyı sil.
Sileriz kardeş, sıkıntı yok.
Ne dedin sen?
Sileriz hocam, tamam.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Kazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim. Kör müsün be, kör müsün? İstanbul şivesi. Kardeşim köpek ayağımı ısıracaktı ya.
Afyon şivesi. Ana amına kodumun köpeği paçayı göt yedi lan.
Beyefendi bu kaç para?
1000 lira.
Çüş ebenin amı.
Yoruldum ya, şu arabaya yaslan abacık ya.
Hey.
Ne lan?
Hey.
Ne lan ne?
Hey!
Gel lan gel. Toz var, esrar var, eroin var, kokain var.
Polis geliyor.
Elma, portakal, mandalin, badılcan, domates. Lan neydi? Battaniye, helva,
Kanki bir gel gazcıya gidelim de bir gaz alam lan.
Lan kardeş bu götürür ola lan, ne edeceksin kadar?
Götürür mü?
Götür ola, salla gidelim ya.
Tamam. Götürür mü?
Götür götür.
Kalktır o zaman.
Bir kayıp.
Buyurun memur bey.
Ehliyet ruhsat.
Buyurun memur bey.
Bu ne lan? He? 25 kuruş kime yeter oğlum?
Maalesef memur bey. Biz fakiriz.
Alkol ama.
Ondan sonra satmıyoruz maalesef.
Lan oğlum açık da bana vereydiniz ha. Dondum soğuktan burada beklemekten ya.
Kardeşim bunu bana verir misin?
Al senin olsun kardeş.
Bunu da.
Onu da al amına koyayım.
Bunu da.
Al onu da.
Kulaklığı da.
Gel çekinme kardeş gel.
Demiyordum seni. Sen seversin bunu. Arkadaşlar bakın bu konu çok önemli.
Sınavda çıkacak mı hocam bu soru?
Hayır.
Ya hadi o zaman amına dinle siktiğim.
Aşkım gelemem, araba bozuldu. Ne? Ev mi boş?
Go, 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 go.
Dün bir kızla görmüşler seni.
Ne? Dün bir kızla mı görmüşler?
Öpmüşsün kızı.
Öpmüş müyüm kızı?
Çabuk hesap ver.
Hesap mı vereyim?
Bu arabayı buraya kim koydu lan?
Ben kodum lan, ne oldu?
Bu arabayı buradan kalırın amına korun.
Kalanlarımıza saat, <laughs> baki kalanlarımıza sağlıklı selamet için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Esselamu aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam. Buyurun, ne istemiştiniz?
Sevdiğim kızı vermiyorlar hocam, ne yapacağız?
Ben Ben anlamam kardeşim büyü işi.
Bana bir büyü yap be. 1000 lira mı hocam?
Şov yaparım. Şimdi sana verdiğim tarifi iyi tut ama.
Abi gazoz var, limonata var, fanta var, kola var.
Şaşırt beni.
Ne yapayım abi, karşına şişe mi oturayım? Sarhoş araba kullanmayı çok seviyorum.
Alır elbette.
Şeytan bunu beğendi.
Brrr zırr brrr. Nasıl oluyormuş piç?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu. Anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bu.
Arkadaşın yanında. Erkek arkadaşın yanında. Of, gelenlere bak gelenlere.
Lan vay yavrum vay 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 vay.
Yanındaki uşak sana bakıyor.
Allahu Ekber.
Alo.
Alo.
Kardeşim bana borcun vardı.
Lan kardeş şimdi tünele giriyorsun, az sonra ara lan.
Tünele mi giriyorsun?
He tünele giriyorsun, telefon çekme.
Lan amına kodum. Gel lan buraya.
Kardeş bana araba lazım. Arabanın anahtarını versene.
Buyur kardeşim.
Kardeş yürüsene, neyi bekliyorsun?
Kardeş lastik patladı ben planı.
Abi karıyı beleşe mi aldın?
He, beleş aldım beleşe, bu devirde başlık parası mı kaldı?
Vallahi mi beleş mi? Vay namussuz ha.
Son dileğini söyle.
Abi beni bırakın abi, abi beni bırakın abi. Lan ne iyi insanlar var, bıraktılar gerçekten ya.
Lan keş, bana bir 20 milyon ateşlesene.
Anam gelmiş.
Ölüyü siktin, diriyi siktin, gözü bize diktin amına koyayım. Arayan dostlarım beni bulmasın, dolmasın ama olmasın.
Kardeş bu şarkıyı kim söylüyor?
Kıraç.
Bırak da o söylesin.
Çaylar geldi arkadaş.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Gökçen çay içecek mi?
İşeceksin kardeş.
Bana ne koyuver?
Bana da buyur arkadaş.
Bana da yok kardeş.
İşmiyor namına sokarım valla.
Kardeşim kafam 500 bin lira.
Lan o 1 milyon değil miydi?
Biz fakiriz kardeşim.
Kardeşim bir falıma bakar mısın ya?
Ya kardeşim geçen Sezen'in falına baktım. Ninen ölecek dedim, dün anası ölmüş ya.
Tövbe bismillah.
Ayı boğan, elimde fitil kalmadı, bunu babana iade et. Adam akıllı soksun kendine.
Bunu mu? Bu böyle. Tayfun ama bunu yolladı.
Bu ne oğlum?
Kazık.
Beğendin mi oğlum sen bunu?
Çok hoşuma kaçtı baba.
Gel oğlum gel. Gel gülüm sen beğendiysen gel.
Ah ah.
Oo, hırsız bey. İstediğinizi alabilirsiniz.
Burada gidecek bir şey yok amına koyayım.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsek? Usta bizim tavan alçı çekilecek ama merdiven yok. Dur dur düşersin. Ya üfleme şunu.
Lan siktir git başka yere otur.
Ya rahatsız oluyorum. Kardeşim yeni bir müzik yaptım, dinlesene.
Ver müziği.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Seninle bir oyun oynayacağız.
Hayır, ben ölmek istemiyorum, yaşamak istiyorum.
O telefonu alabilir miyim evladım?
Fiyat anlaşırsak neden olmasın hocam? Gitarı bırak, tempraya bak.
Tepra mı dedi birisi?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım?
Buyur dayı.
Ya bak lan buraya, neredesin bu saate kadar?
Kızlar ona dakikalık açık dayı.
Ne karısı kızı lan amına koduğumun? Saat kaç lan?
Dayı dur açıklayabilirim dayı.
Açıkla bakayım lan, bekliyorsun hadi.
Tamam devam et dayı sen.
Amına koduğumun.